Aha.
Bine bak amına koyayım. yüz on iki ne amına koyayım. Verme daha iyi. Ne oynasam ya?
Eksi üç yüz otuz dört diyor.
iki yüz on iki. Oo, bizim çocukların pinglere bak.
Orkun bunlara göre gidelim. Arka kalsana.
Bunlar, hello.
Hello team.
Bunlar ama Al
Alo.
Hello.
Almanya'da falan herhalde bunlar ya.
I take B.
Ping'e Ay.
Al.
I take B two.
Tamam. Kanka ben mid gidiyorum. Siz ikiniz A gidin.
It's B.
Okey, coming. Kanka mid'i bıraktım. Hmm.
Herif hepsini vurdu zaten.
Nice shot, nice. Sonra
Info veriyorlar mı?
Kanka, kanka
verdiler ya. It's B dedi sadece. Ben bir adım bir vurmuşum. Bir.
nazar, naz, nazar değdir miyim, herif dört headshot attı.
Evet, dört tane shot vurdu.
Neyse.
Aman aman.
Neyse ben ağzımı kapalı tutuyorum beyler. Bir şey demiyorum. Şansa vurmuştur orospu çocuğu.
Ben yine mid'e gidiyorum. Yok ya, direkt direkt çatır çatır vurdu ya, gör.
Aynen öyle.
Kanka şşş, kanka bil biliyorum farkındayız oğlum dur.
Oğlum.
Dur lan, bloklama beni.
<laughs>
Var mı Ege?
Yok kanka.
Mid de yok, smokladım çünkü.
Ya ama hiç ses yok, onun için şey yapmıyorum çok.
Ben smoke geçince yanıcı atacağım onu.
Mid var bir tane. One mid. İki mid var. Ya ananı sikeyim, eğimimi sikeyim. A'dalar Yasin, A'dalar. Bomba bizde, bomba midde. Evet Ege, oradalar.
Bir tane daha var ya burada.
Evet. Bir tane daha alabilir Yasin.
Öldü. Ö- öldü öldü vurdu Yasin.
Evet, temiz. Tek nine var.
Sen sen alacak mıydın onu?
Yok yok, Deagle vardı bende.
Vereyim mi?
Hayır hayır, Deagle vardı bende.
Ha, ha, bir an öyle koşunca dedim herhalde alacaksın.
Yok yok.
Bende tek nine var.
Bende de var, aldım.
Tamam, şimdiki round önemli.
<clears throat> Onların silah round'u olabilir.
Evet evet, silah round zaten. Save'le yani tek nine falan vardı öyle.
Alabilirler yine.
Şimdi bu, bu round, bu round'un, bu round'un sonucuna göre bir yorum yapacağım.
Çekecekler ama.
Ege çok ilerleme kanki. Info gelsin.
Yo, e Ege smoke'unu bana atsana.
Ah.
Tamam. B B B B B.
Bakıyorum.
Hmm.
It's B, it's B.
Oo. Bir arka bakıyor.
Soluna bak, soluna bak.
Headshot yedi. Sevle istiyorsan ya.
Düşürmeye çalış.
Bir tane low.
Güzel.
Güzel oldu. Tamam, çocuklardan dolayı oldu.
Adam beni adam adam adam, adam beni çok temiz vurdu ya. A- Unknown bana bir headshot attı var ya, canım acıdı ama. Tam kutunun üstüne zıplıyordum. İnmeden tak, ters ters takla attım.
Para yok ama. Tamam, ben yine mid'e gidiyorum. Aynı yerlerde mi?
Orkun A tutun kanki. Mid'den info al sadece. Adamlar çabuk giriyor.
Orkun oraya dikkat et ha. Biri aim koyuyor hep oraya.
B'de B'de.
Bakıyorum kaç kişi?
Oh sorry. iki iki vardı. iki B vardı en az. Daha girmediler ama. Ege solum var. Evet. Dönmüş olabilirler.
Kanka peeklemiyor.
Döndüler, döndüler yüksek ihtimalle.
Peek. Aynen. Peeklemiyorum, A'ya rotate veriyorum.
Yasin geliyorum. Bir tık dayanman gerekiyor. Geldik.
Adam, adam öldü amına.
Mağara, mağara, mağara var. Bir mağara. Çok iyi.
K S.
Tamam. Güzel oyun.
Arkaya dikkat miydi?
Bakıyorum arkaya bakıyorum. Arkaya bakıyorum.
B'ye döndürmüş olma ihtimalleri var.
Bomba, bomba bizde, bomba bizde. Bomba abi.
Bizde mi? Tamam.
Bizde bizde.
Evet.
Mid. Coming through A.
Flashbang.
otuz dokuz saniye. Mağara dikkat. Çocuk mağarada tamam.
İki mağaraya da bak, şeye bakıyorlar mı Yasin? Tamam, Ege bakıyor.
Her yere bakıyorlar.
Cave, one coming.
Biri de burada. Öldü.
Güzel.
Çok iyi.
Bravo. Temiz. Elinize sağlık.
Yanıcıya atmasaydım var ya.
Güzel oyun, güzel oyun.
<laughs> Bir drop alırım ya.
Güzel yardıma geldik sana ya.
Evet evet iyiydi.
Atacağım mı kanka, ben sana ben sana attım.
Hepiniz yanacaksınız.
O sırada bir tane vursaydım iyi olurdu.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Okay, thank you.
Okay.
Thank you.
Ne oldu lan? Ben yine mid'e gidiyorum.
<laughs> Bak ben sana diyecektim bu adamlar haritayı bilmiyor diyecektim ama adamlar beni çok fena vurdukları için söylemek istemedim ama kendi de yazdı. Sonuncu. Bir kişiymiş bir kişi. Kanka beni buraya boostlayabiliyor musun?
Mid var, mid var.
Orkun ilerleme.
B var. Kaçtım geri.
Orkun beni şuraya boostlayabiliyor musun kanka? Hazır sis varken. Teşekkür ederim. Tamamdır eyvallah. Zaten round bitti.
Deploying a smoke shield.
Ramp.
Mid'e vurdum bir.
Hmm.
Silahları vardı bu arada. Oy.
Böyle A K falan.
Evet, A K vardı. If you want A K. Al hadi al al. İyi.
Oh, thanks, my friend.
İyi, iyi, iyi günümdesin. Çok sinirli bir maçtan.
Eşref saatim desene.
Yok yok, çok sinirli bir maçtan çıkınca çocuklar vurunca şey oluyor. İyilik melekleri geliyor.
Dur daha beş yıl oynadık oğlum. Belki satarlar sonra.
Mid vardı bir tane.
Çapraz aldım.
B. Döndüm B'ye.
Arkalarındayım.
Uh, one A, one A. One mid, one A.
Planting on B.
Çok iyi oynayabilirsiniz.
Birini vurdum.
Good.
Yer mi?
Çöz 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 çöz.
Use your smoke, use your smoke. Rampaya bak Orkun. Orkun rampaya bak. Geliyor rampa.
Arkamda arkamda arkamda.
Nice.
Very nice.
Erken kurdu gerizekalılar.
Ah. Evet.
Güzel yararlandık. Yasin al sen.
Ben A neyse.
Yok yok, A W P A W P yok yok. Ağzımızdan öyle şeyler çıkmasın.
A P oynarım kanka.
Çocuğun canı A P istedi. Niye oynattık diyorsun çocuğa?
Kanka on üç on üç bir yenmek istiyorum ipneleri ya.
Peki efendim.
Yani ne demek benim kardeşim A P ile vuramıyor mu? Gayet vuruyor. Ben şu an çok alındım.
<laughs>
Smoking.
Orkun helalim var ha. Bayağı vurmuşsun. on kişi vurmuşsun.
Kanka dedim ya ben fena tilt oldum diye.
Helal. Evet kanka. Fark ettim onu biraz. <clears throat> John Wick modu açmışsın.
Mid var. Mid iki, mid iki.
Ege var mı orada?
Var var, bir tane var. Ama kapadım kanka.
Kaçtım ben. Canım yok. Çok iyi. Nice shot, nice. Güzel.
İki flash geldi ama çıkmıyorlar.
Mid var hala.
Mid var, mid var. Sıkatlı. Don't pick, don't pick.
Grenade out.
Hadi amına koyayım ya.
B.
Rotating to A, both of them, both of them.
Okay.
Orkun flash açacağım bekle.
Yo, temiz temiz içerisi. Çocuk B'de zaten.
Arkalarında ama. Ops.
Diyeceğim adam görmüyorum. Orkun oynama. Nerede?
İçeride.
Ve içeride. Oo. Kanka bekliyorum.
Önünde Ege önünde.
Kurma şeyini bekleyeceğim ya. Şu an kuruyor.
Kuruyor. Bir. Solunda, tam solunda. Okey, çöz. Helal. Boşuna vermedik keleşi ya sana dedik. Var mı bildiğimiz?
Sana alayım mı keleş Orkun? İstiyor musun? Bak böyle bir şey yok.
Al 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 al.
Sana böyle sana böyle ışıklı mışıklı aldım böyle Japonca böyle karakterler yazıyor. Al. Aa adama gitti.
Can you drop A K? Right side, right side, right side.
Aa,
Thank you. Ya <laughs> gerizekalı, right side diyorum bir de
Türk amına koyayım.
Attım koş.
amına koyayım yani.
Blue, can you drop me?
Arkadaş. Ha silah silah.
Thank you.
Kardeşim çocuk esirgeme kurumu muyuz biz? Hayır kurumu muyuz? Bu ne amına?
Ege bize gelecekler ha.
Gelsinler kanka. Biraz kill alalım.
Evet.
Bunlar buraya gelen yolu bilmiyorlar bence kanka ya.
Hı.
A W P var.
Vallahi bak samimi söylüyorum.
B'de A W P var. B B B B B dön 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 dön.
Smokes on B.
Yaktılar.
Vallahi bilmiyorum.
Two on B. In plant, planting B, planting.
Okay.
Amına koyayım ya. Outside'da galiba herif. Evet Ege tam önünde.
Tamam.
Ya site A W P.
Allah.
Ya.
Orası küçük. Bizim çocuklar bir tık zayıf mı kalıyor ne B'de?
Green, can you drop me, please? Any gun, M P seven, maybe?
Ege senden Ege senden silah istiyor. M P seven.
Sure. Sure.
M P seven.
Küçük at bunları ya. Go B. Go, go away, go away, go away.
Thanks.
Nice. Nice. Ben A'yı alıyorum.
One more with A W P and A.
Lan o bomba kimin?
Kanka sana oraya attığım bomba senin vücudunda sekti, sende patladı. Alayını sikiyordum.
Ben dönüyorum.
Oo.
Var daha burada. Canlar az. Bir tek sende var Yasin.
Flash varsa alsanız ya.
At bana. Tamam, güzeldi o round. Devam.
Vallahi adam görmüyorum ya. <clears throat>
Kanka. Smoke kap mid'i kapatıyorum. Mid'i kapatınca direkt B'de o cave'e doğru rushlıyorum. Oradan anlıyorum ipnelerin nereye nereye gittiğini.
Ben de genelde buradan yürüyorum.
Var Ege. Siktir ya.
Dur dur şimdi bak izle.
B var. B kalabalık. Oho.
Aa!
Ege üç kişi baktı.
Hepsi buradaymış.
All B.
Hepsi buradaymış.
Daha, daha girmediler, rampadalar Yasin.
Ramp, ramp.
Güzel yanıcı. Bir tane daha var.
Ama low, onlar, onlar low'lar ha.
A W P.
İkisi de low olması lazım.
Don't pick, don't pick. Bakma amına koyayım, ikisi de orada Yasin. Kuruyor. A W P. Gördüm.
Good job.
Öğren öğren. Keleşle adam vurmayı öğren ipne. Pompalıyla rampaya pompalı şey yapmaya çalışıyor ama. Dedim belki Yasin gaza gelir, A W P'yi bırakır keleş alır dedim ama. <laughs> Değil mi ben de?
Alacaktım da. Orkun geri sat. Geri sat.
Lol.
O zaman gene aynısını yapalım Orkun. Sen oradan git, ben oradan şeyden gideyim, A'dan gideyim. Gene yakalayacağız onları öyle. Bu sefer bu sefer Avgum var ama. Geliyor geliyor Orkun. Burada burada. Burada. Geliyor. Burada bir kişi var en az. Kesin. A- Ben ses yapıyorum, sen arkama alırsın kanka.
Ama smoke var var.
Ya neyse abi.
Mermim kalmadı çok ya. Yasin sende olabilirler. Geliyorum sana.
Bakıyorum kanki, ben bakıyorum. Bir tane vurdum ben.
Burada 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 burada.
Oo.
Bir, ta bir tane daha var. Bir tane diğeri de orada Orkun. Diğeri de orada. Diğeri de orada.
Nice boys. Boys. A P varmış lan adamda.
İstiyorsan şimdi keleşle değiş.
Oyuna biraz...
Bana mı diyorsun?
Aha o herif oto çekti Dilan. Can I, can I, take the A U G?
Can I, can I take
Don't take the auto, don't take the auto. Please. No need.
Why?
You don't have to buy bro.
You don't have to buy.
No, no, no.
Ya amına kodumun trollü
<laughs>
This is my favorite gun.
ya.
Sen bunu Alman, bu Almancılar hep böyle mi oluyor?
Orospu çocuğu. Almanca amına kodumun kolsuzu ya. Ege sol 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 Ege.
Bakıyorum, bakıyorum sonra bakıyorum.
One more cave.
Dönüyorum ben.
Cave nerede o?
Ege senin tuttuğun yer var mı? A'da mısın sen?
Ben cave'deyim, B'deyim. B'yi saldım.
Ki
Vurdum cave, cave'de. Cave.
temiz. Yasin sen de gelebilirler.
Bir T K bıraktım.
Burada, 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 burada. Vurdum.
Oğlum burada adam.
Canım yok.
Mid'de adam oğlum. <laughs> Nereye bakıyorsun?
Kanka bakamıyorduk ya. Sorry.
İnfosunu versen oradan gelmem ki.
Görmedik ki biz B'deydik ya. Cave'deydik.
Bir yerleri bırakınca söyleyin bana ha. Ben aynı yere bakıyorum, haritaya bakmıyorum ya ben.
Tamam kanka.
Sıkıntı yok.
Devam.
ona iki lan. Vay amına.
Kanka büyük kaldırdım.
Ee, bu bu şey oldu reis.
Büyük kaldırdım.
Adamlar hani biz dün harita azizine düştük ya.
Let's push B or mid.
Overpass'te ona düştü adamlar. Okay.
Hmm.
Ya bir de ben her midi smokladım da geçemediler hiçbir şekilde. Oyun yapamadılar.
Yok, map, map, map'i bilmiyorlar kanka. Map'i bilmiyorlar.
Evet.
Ben smoke aldım beyler. Acele etmeyin. Smoke flash'ım var.
Bunlar rush yapacak galiba da bunlar önden gitsin.
Yapsın, fark etmez.
Cengaverler.
Bu çocuğu nasıl yaktıysa ama girdi. Gir Yasin.
Ben girdim. Kuruyorum.
Arka geldi, arka geldi.
Smoke'lu istiyorsan. Oo, Zeus yedim. Bravo Yasin, çok iyi. Çok fena Zeus yedim. Görmedim orospu çocuğunu. Tamam, tek adam kaldı. Kullanma smoke'unu, kullanma. Tek adam kaldı. Boşver, diğer ele kullanırız.
Burada burada. Lan sesimi duyuyorsun, ona rağmen vuramıyorsun ha. Çakal seni.
Ee, oylayarak attılar birini.
Hayır. <laughs>
Birini oylayarak attılar.
Beni vuramadı ya.
Harbi mi? Ama bana
Ee,
Yok oğlum ad- oylayarak atmadılar lan.
Zeus attı.
Player left the adamlar.
Oylayarak yok yok. Oylayarak atıldı. Ben de oylayarak atıldı diyor. Ha, bir tane daha attılar.
teknik verir mi?
Bir tane daha attılar oylayarak.
Aha.
Ya adamı böyle sikeriz.
Ağ
Helal.
Ağlayacaksınız oynamayalım. Beyler
Bunu koydum çocuğu.
bizi de sikiyorlar, biz oynuyoruz paşa paşa. Sinirlene sinirlene. Amına koyayım.
Gir ya, gir gir.
bin puan.
Kur ya. Cave'e dikkat bir tek. A F K mı lan bunlar?
Nerede lan bunlar?
Üf.
Topla! Aha.
Kim vurdu onu?
<laughs> Kendi arkadaşı.
Ya bizimkine vursaydı kafasına sıkardım.
Simple.
Atardık kanki. Hadi bunları atalım mı?
<laughs> Ya arkadaşlar ki atılmasın. <laughs> Keşke.
<laughs>
<laughs> Oyun, oyun şartları beyler şart beyler şartları eşitlemek adına ben gözümü kapataraktan oynuyorum rakiple.
Ama bu bence atar, biliyor musun? <laughs>
Ben Deagle'la oynayacağım.
Beni yönlendirin. Neredeyim şu an?
Düz git Ege, gel gel gel. Gel sesime gel.
Aha ne Negev almış.
<laughs>
Neyse ben sana Negev'ine tek atayım da gör. Sağda lan.
Burada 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 sağda sağda. Oh!
Aa, orası çocuğu.
Helal lan sana. Yana yana öldü ama.
Abi ölecek o.
Yana yana öldü. Canı kalmadı. Bıçağı takacak Yasin.
Ya senin önünde.
Hadi be.
Ah be. Ah be. Ya bu bu kaşmer hiç anlamıyor bu işten.
Bıraksana takayım bıçağı.
Çocuğu ya, güzel oyundu. Erken erken bitti bu arada ya.
Kaşmerliği yaptık kardeşim.